Güvenli çerçeveyi gösterme. Kamera açısı ayarlanırken kameranın görünüm alanında gördüğünüzle renderladıktan sonra elde ettiğinizin aynı olduğundan emin olmalısınız. Genellikle varsayılan olarak bunlar aynı şey değildir ve bunun nedeni görüntü alanının herhangi bir enboy oranına sahip olabilmesidir. Görüntü alanının enboy oranı renderlamanın enboy oranından bağımsızdır. Kamera açısını ayarlıyoruz ve böylece leopard baskısı arka planını görebiliyoruz. Fakat arkasındaki gökyüzünü göremiyoruz. Unutmayalım ki buranın dışında etkimize göre gökyüzünü betimleyen büyük bir küremiz var. Bunu son renderlamada görmek istemeyebiliriz. Devam edelim ve render ürününü oluşturalım. Ve tamamdır. Bu tam olarak kaçınmaya çalıştığımız bir şey. O gökyüzünün çevresi arka planda. Tekrar bunun nedeni renderlamanın en boy oranıyla görüntü alanının en boy oranından farklı olmasındandır. Peki nasıl düzeltebiliriz? Safe Frame yani güvenli çerçeve denilen seçeneği etkinleştirelim. Ve bu görüntü alanını render en boy oranına maskeleyecektir. Görüntü alanına veya buradaki kameranın ismine tıklayalım. Ve Show Safe Frame yani güvenli çerçeveyi gösteri açın ve tamamdır. Burada render miktarını gösteren sarı bir çerçevemiz oldu. Buranın dışındaki herhangi bir şey maskelenmeyecek. Böylece görüntümüzü ayarlayabilir ve renderlamadan ne elde ettiğimizi tam olarak bilebiliriz. Bunun için klavye kısa yollarını da kullanabiliriz. Kamera görünümünde Shift F'ye basarsanız Safe Frame gösterilir ve kamera görünümünde Safe Frame'i açmaya ihtiyaç duyacaksınız. Ama diğer görünümlerde açmanıza gerek yoktur. Ve diğer görünümlerde bunu açmak istemezsiniz. Çünkü ön görünümde Shift F'ye bastığınızda görünüm alanını maskeleyecektir. Buna ihtiyacımız yok ve de istemeyiz. Bu yüzden Shift F'ye tekrar basarak bu kapatılabilir. Böylece Safe Frame kamera görünümü için her zaman açılması ve diğer tüm görünümler için kapalı olması gereklidir. Safe Frame'i özelleştirmek isteyebilirsiniz. Güvenli alan ya da güvenli alan eylemi başlığı göstermek isteyebilirsiniz. Bunu Configure Dialog'a yani yapılandırma diyaloğuna ve Safe Frame'e giderek yapabilirsiniz. Ve Action Safe ya da Title Safe'i açabilirsiniz.
Ve şimdi burada ek kutular karşımıza çıkıyor. Bize şunu anlatıyor. Tamam, güvenli eylem alanı mavi dikdörtgen alanının içerisindedir. Bir video ya da resim projektörde görüntülendiğinde birçok kez kenardaki yakalanamayanlar kırpılacaktır. Ve bu yüzden biz bu bölgede güvenli eylem alanı dışında önemli hiçbir şeyi görüntülemek istemeyiz. Ve bu daha küçük bir dikdörtgen olan burası da güvenli alan başlığıdır. Genelde başlıklar güvenli başlık alanı dışında bulundurmak istenilmez. Aynı baskı sayfasındaki olduğu gibi kenardan biraz pay bırakılmalıdır. Bu dersimizde Safe Frame'in nasıl etkinleştirileceği ve bazı basit seçeneklerin ayarlamasını öğrendik.